Artık Sarıyer'de hiçbir şey gizli kalmayacak. Gördüklerimizi göstermek, duyduklarımızı duyurmak için yalakalık yapmadan, eğilip bükülmeden yanlış yapanları deşifre etmeye devam ediyoruz. Bizi izleyin, her şeyden haberiniz olsun diyoruz. <clears throat> Evet, hemen hemen hepimiz Sarıyer'de doğduk, Sarıyer'de büyüdük ve Sarıyer'de yaşıyoruz. Hepimizin isteği iyi şartlarda bir yaşam kalitesi sürmek ve aynı zamanda iyi bir hizmet alabilmek. Bunun için Sarıyer bizim, belediye bizim ve seçilmiş bir belediye başkanı var, o da bizim. Ama biz sokaktaki yanlışlıkları, belediyenin içinde olan yanlışlıkları buradan halkın duyması, belediye başkanının haberdarı olması için sizinle canlı yayınlar yapıyoruz. Evet, şimdi beni can kulağıyla dinleyin. Bu dinleyeceklerinizi başka hiçbir yerde duyamazsınız diyorum. Evet, buradan rant odaklarına sesleniyorum. Belediye gelir kapısı değildir. Buradan kapalı kapılar arasında yapılan sohbetler, balıkçılarda yapılan, restoranlarda yapılan, türkü barlarda yapılan, tarihi piknik alanlarında yapılan, üç katlı boğaz manzaralı yerlerde yapılan pazarlıkların hepsinden haberimiz var. Bunu bilin istedim. Burası Sarıyer. Burada hiçbir şey gizli kalmaz. Bundan haberiniz olsun. Hiçbir şey de gizli kalmayacak. Belki <clears throat> sloganımız neydi? Belki yarına kalır ama bu yaptıklarınızın hiçbiri sizin yanınıza kalmayacak. Bunu böyle bilin. Evet, ben size yine bir şey söylemek istiyorum. Siz yine de nerede olursanız olun konuştuklarınıza dikkat edin. Gözüm görmese de kulağımız duyar. Yani bizim her yerde bir kulağımız var. En yakınlarınızdaki insanlar bile bizi severler. Bundan haberiniz olsun diyorum. Bundan sonra konuşurken nerede ne yapıyorsunuz biraz daha dikkat edin diye söylüyorum ben size. Evet, yavaş yavaş canlı yayınımıza geçiyorum. Şimdi ısınma turlarını yaptık. Şimdi biraz biraz hareketleneceğiz, böyle tempo vereceğiz. Sizler de bize destek olmak için videomuzu beğenip paylaşmanızı istiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü şimdi anlatacaklarımı <clears throat> Sarıyer'de bilmeyen, görmeyen ve duymayan kalmasın istiyorum. Yani herkesin yaptığı yanına kar kalmayacak bu saatten sonra Sarıyer'de. Onun için bu canlı yayınımızı beğenip paylaşın. İstediğiniz yorumu da yapabilirsiniz. Sonuçta siz halksınız. Biz de sizin için varız. Gücümüzü de sizden alıyoruz. Evet.
Şimdi size öyle bir şey anlatacağım ki bunların hepsi tesadüf mü diyeceksiniz. Ayrıca duyunca da çok şaşıracaksınız. Buna inanıyorum. Evet, bu iddialar yenilir yutulur gibi değil sayın seyircilerimiz. Siz de şimdi biraz meraklandırıyorum. Evet, Sarıyer halkı soruyor. Sarıyer halkı ne diye soruyor diyeceksiniz. Sarıyer halkı soruyor. Kim bu Umut? Evet, bu ismi unutmayın. Kim bu Umut diye ben buradan soruyorum. Söylentiler ve iddialar. O ki belediyede çalışan basın müdürü ile yakın arkadaş mı? Buradan soruyoruz. Kendisi de bu sorulara cevap versin. Buradan Oktay Başkanımıza da sesleniyorum. Burayı iyi dinleyin. Bunlar nerede oturuyor ve bu şahıs belediyeden iş alıyor mu? Yine gelen istihbaratlardan söylüyorum. Müdürle bu şanslı kişi belediyede iş alıyor mu dedik. Devamını söylüyorum, özür dilerim. Sosyal medyada boy boy sayfalarda resimleri var mı? Şimdi bunların hepsinin cevabını bekliyoruz. Niye bunları söylediniz diye tahmin ediyorum bana soruyorsunuz şimdi. İşin güzelliği şu an orada. Evet, yavaş yavaş oraya kadar geliyorum. Biraz heyecan yaratmak istedim. Evet, şimdi geçenlerde Oktay Aksu biliyorsunuz Sarıyer merkezde bir Türkiye'nin final maçı vardı. Basketbol maçı. Orada bir dev ekran kuruldu. <clears throat> Sarıyer'e güzel bir hizmet oldu. Kendisine o açıdan teşekkür ediyoruz. Ben şimdi buradan soruyorum. Bu dev ekran işini bu şanslı kişi mi aldı? Umut'tan bahsediyoruz. Bu belediyenin işinin kurulumunu yapan kişi bir Sarıyerli. Bunu buradan herkese duyurmak istiyorum. Sarıyerli bir kardeşimiz kurdu. Canlı yayın aracını da çağırdı ve işi bağladı. Buraya kadar her şey normal değil mi? Gördüğünüz gibi bütün işi Sarıyerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz yapıyor. Ama işin perde arkasında neler var? Şimdi size onu soracağım. Tabii bunların hepsi söylenti. Tabii basın müdürü buradan çıkacak. Belediye de açıklama yapacak. Ben bu adamı tanıyor muyum, tanımıyor muyum? Bu ihaleyi bu arkadaşı aldı mı, almadı mı? Tabii bunu Oktay Aksu zaten duyacak. Aldıysa kaç para fatura kesti? Bir de onu soralım bakalım. Kaç paraya mal etmişler? Evet, herkes merak ediyor değil mi kaç para olduğunu? Ben sizin merakınızı gidereceğim. Fatura 260 bin lira Sarıyer Belediyesi'ne kesilmiş. Şirketin ismi belli, adamın ismi belli ama biz bunu basın müdürüne soruyoruz. Çık açıkla. Bir de işi yapan, kuran, eden giden Sarıyerli kardeşimiz o ona kadar almış diye merak edenler de olabilir doğal olarak. Merak etmeyin, ben size onu da söyleyeceğim. O da 80 bin lira almış. Yani bütün kurulumunu 80 bin liraya yapmış. Artı bir de canlı yayın aracı çağırmışlar. Artık ona 20-30 kaç para verdiler o kısmını bilmiyorum. Ama Arada 150 bin lira gibi bir fazla bir rakam var. Bunu Sarıyerli kardeşimiz kursaydı bu 150 bin lira belediyenin kasasında kalacaktı. Ama ne oldu? Bu para farklı bir kişinin, şanslı bir kişinin, umutlu bir kişinin cebine mi girdi? Bunu buradan soruyoruz. Tabii bunların hepsi, ben şimdi buradan mecbur söylenti diyeceğim. Bunu çıkacak basın müdürü açıklayacak. Kendisini sahada göremiyoruz ama maşallah masa başında bayağı güzel herhalde çalışma yapıyor. Bunun açıklaması onda. Bunu tüm Sarıyerliler adına ben buradan soruyorum. Herkes bu Umut Bey gibi şanslı mı? Herkesin sizi tanıması lazım mı? Bu sizin arkadaşınız mı? Buradan soruyorum. Evet. Birinci haberimiz buydu. Biraz heyecan yapacağım size. Evet, yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bak böyle haberleri hiçbir yerde ne duyabilirsiniz ne de görebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Şimdi belediyeye basın bölümüne 15 gün önce genç bir arkadaşımız alındı. Buraya kadar her şey normal. Şaşırmayın. Sarıyerli değil tabii doğal olarak. Ama şimdi sıkı durun. Kulaklarınıza inanamayacaksınız. Evet, söyleyeyim mi? Merak ediyor musunuz diye soruyorum buradan. Evet, söyle diye duyar gibisiniz. Evet, bu giren kişi, demin ismini bahsettiğim şanslı Umut denilen kişinin oğlu. Ne kadar şanslılar değil mi? Yani Sarıyer dışından geliyorlar, ihaleleri alıyorlar. Devamında da oğlunu işe sokuyor. Şimdi ben buradan basın müdürüne önce ona soruyorum. Sarıyer'de bu çocuğun hüneri ne ki? 400 bin kişilik Sarıyer'de bir tane bu işi yapabilecek genç yok muydu? Bu kişi senin arkadaşının oğlu mu? Bunu bir çıkıp açıklar mısın Sarıyer kamuoyuna? Evet Oktay Başkanım, haberin yoksa sen bunu da öğren. Biliyorsunuz biz ilk haberleri hep buradan Sarıyer halkı için veriyoruz. Amacımız, derdimiz nedir? Halka hizmet. Yani temiz, dürüst ve şeffaf bir konuyla açıklık getiriyorum. Buradan soruyorum. Sarıyer'in gençleri neden belediyede işe giremiyor? Bu kişi neden dışarıdan gelip işe girdi ve bu kişinin babası kim? Evet, bunları açıklayacaksınız Sayın Basın Müdürü Ferdi Bey. Buradan Sarıyer kamuoyunun önünde ben size soruyorum. Çıkın açıklayın. Sarıyerli gençler neden almıyorsunuz da onu aldınız? Bu sizin yakın arkadaşınızın oğlu mu? Herkes sizden cevap bekliyor. Evet, şimdi bitti mi diyeceksiniz. Bitmedi ama devamında ne var? 19 Mayıs, 23 Nisan, Ramazan programları, 30 Ağustos gibi şeyler daha var. Ama şimdilik yeter diyorum. Şimdilik bunu kesiyorum. Tabii fazla uzatmamak için konuları. Buna geleceğiz yani. Diyorum ya sana, buna geleceğiz. Daha ilk önce bunların bir cevabını vereceksin. Tamam mı? O koltuğun hakkını verebiliyor musun, veremiyor musun? Tüm Sarıyerliler görecek. Başkanın sayfaları zaten yerde sürünüyor. Ona bir ilerleyen zamanlarda geleceğiz.
Evet, programımız olanca hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde duyamayacaklarınızı burada duyuyorsunuz. Şimdi burada belediye başkan yardımcısı var, Ayhan Başkan. Ve buradan da ona hayvanseverler adına soruyorum ben. Hayvanseverlerle her gün görüşüyorum. Hatta geçen onlar da görüşmüş. Belediye mama ihaleleri yapıyor bildiğiniz gibi. Mama ihaleleri yapılıyor, ilaç ihaleleri yapılıyor ama bakıyorum ortada hiçbir yerde mama yok. Yani ben 2 senedir Ayhan Başkan'ı sokakta bir sefer hayvanlara yem verirken görmedim ki önceki dönemde kurulu olan hayvanlar için koyulan kaplar, sepetler vesaire hiçbir tanesi yok. Onların yerinde de yerler esiyor. Olanların hepsi de kırık dökük. Sizce sokağa çıkıp baktınız mı? Bu hayvanlar ne yiyor? Habire ihale oluyor, ihale oluyor ama ortada mama yok. Muhtarlara mama veriliyordu. O da yok. Evet Ayhan Başkan, bu soru da sana. Sen sokağa çıkıyor musun? Bu hayvanlar ne yiyor? İhaleler oluyor. Devamında bu mamalar nerede? Bu mamayı Sarıyerliler göremiyor. Ki bütün hayvanseverler de bana sordular. Ki ben de aynılarını söyledim. Toplantıda ona söylediniz mi diye. Sarıyer kamuoyu sizden de bir açıklama bekliyor. Evet Sayın Ayhan Başkanım, çalışmalarınız ne yönde? Ben kendi adıma söylüyorum. Sizi hiç görmedim ve o kapların hiçbir tanesi yok. Bütün hayvanseverler ve Sarıyerler adına size soruyorum. Açıklama bekliyoruz Sarıyer halkı sizden. Evet, şimdi yavaş yavaş biraz sizi dinlendireceğim şimdi. Hep böyle tansiyonunuzu da çıkartmak istemiyorum. Duymak istediğiniz haberler tabii bunlar sizin. Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde biliyorsunuz resim işi vardı, zam geldi vesaireydi. O işin üzerine de biraz istihbarat yaptık. O da duyduğumuz kadarıyla bir müdürün yeğeniymiş o da. Onun da müjdesini size vereyim buradan, tamam mı? Büyük ihtimal o fiyat zammı vesaire de ilerleyen programlarda o konuya gireceğim. Fazla vakit almıyorum. O da çözülecek diye tahmin ediyorum. Evet, size bir güzel haber daha vereceğim. Sarıyer Belediyesi 25 tane zabıta memuru alacaklarmış. Dün sağ olsun beni Kağıthane'de vesaire arkadaşlarımız da var, izleyicilerimiz. Ona da teşekkür ediyorum. O da Sarıyer Belediyesi'nin alınmak için bekliyor, ismini buradan söylemeyeceğim. Osman abi dedi, en azından alınanlar dedi Sarıyer Belediyesi'nde çalışacak olanlar Sarıyerli olsun dedi. Bunu da buradan söylüyorum ki Osman Başkan işinin ehlidir, Sarıyerlidir ve işini de layığıyla yapıyor. Keza Murat Müdürüm de öyle. Bülent Amirim de, bunlar biliyorsunuz bu kısımda zabıta olarak tas tamam işinin hakkını veriyorlar. Kendilerine ben buradan teşekkür ediyorum. Bu 25 tane zabıta memurun da Sarıyer'den olacağına inanıyorum, temenni ediyorum. Evet, sizden de zaten o müjdeyi alacağımı tahmin ediyorum.
Evet. <clears throat> Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Ben bu işi 8 yıldır falan yapıyorum. 8 bitmiş 9'a da giriyor olabilirim. Ben hemen hemen belediye meclisleri olur. Geçen dönem ve bu dönem hemen hemen 7 seneye yaklaşıyor. 7 senedir çoğu basın mensubu gelmese de ben belediye meclisinde ne oluyor? Konuşulanları halka duyurmak için 7 senedir giderim. Yani pazartesi olur ay başlarında, bir de cuma, hepsine giderim. Ama dün ne hikmetse beni zabıta çocuklarının da hepsi tanıdıktır. Çağırdılar beni, abi senin oraya girmen yasak gibi bir şey söylediler. Belediyeye Sarıyer'in yolunu bilmeyen, yalakalık yapan mikser bir tane vasıfsız hanımefendi var. Kimse o gücü, cesareti nereden alıyorsa daha sonra da başkana söylemiş işin açıkçası. Hatta başkan da kürsüden söyledi. Bundan sonra önceden görüntü alacakmışız. Dedim ki başkanım biz zaten kenarda duruyoruz ve hiç kimseye de mani olmuyoruz ki bunu oradaki bütün meclis üyeleri de toplantı bittikten sonra bana söylediler. Sizin dünkü canlı yayınınız Sarıyer Belediyesi'nin yaptığı canlı yayın, Oktay Başkanım buradan söylüyorum, 143 kişi izlemiş. 3 saat küsür dakika, 400 bin kişilik Sarıyer'de sizin yaptığınız yayın 143 kişi. Biz en azından orada neler olduğunu anlatıyoruz. Ama ne hikmetse bizi oraya sığdıramadılar. Buradan size söylüyorum, bu yanlıştan dönülmezse ben kendi adıma söylüyorum, bir daha meclise gelip meclisi takip etmeyeceğim. Ben kenardan seyrediyorum, resim çekiyorum, canlı yayın yapıyorum. Bunu siz de gördünüz. 2 seneye kadar yoktu. Şimdi neden oldu? Bu yalakaların, mikserlerin mi gazına geldiniz? Ben de bilmiyorum. Bu dediğim kişiler zaten çok iyi olsalardı kendi yerlerinde çalışırlardı. Geldiler belediyede, zaten önceki dönem basın harikaydı belediyede. Ki o kadro hala yerinde duruyor ama ne hikmetse hepsi sindirilmiş pozisyonda geride duruyor. Ön plana başkaları çıkıyor. Ama geçen sene bu sayfalar harikaydı. Bu sene tık yok. Bir de fazlalık var. Yani X bir belediye başkanı bu anlattığım kişiyi telefon edip size işe aldırdığını cümle alem bilir. Bunun vasfı yoksa bunu orada tutmanın bir alemi var mı başkanım? Soruyorum size yani. Sonuçta Sarıyerlerin vergisinden veriyorsunuz. Bu kadrodaki şişkinliği bence azaltmanız lazım. Basında çok güzel elemanlar var. Geçen dönem harika yönettiler. Ben size buradan söylüyorum ki benim karakterimin de ne olduğu bellidir. Bizde yalan olmaz. Bu insanları sindirmesinler. Ön planda olursa sizin sayfanız inanıyorum ki daha da fazla izlenecek ve daha da fazla yorum alacak. Mesela ben size yine söyleyeceğim.
Ben sizinle alakalı ne yapmışım? Oktay Başkan liyakatlı müdürlerle yol yürü diye bir haber yapmışım ben Facebook'ta. Bunu herkes girsin baksın. Bizim alnımız gördüğünüz gibi açık. Kimsenin yüzüne baka baka yalan söylemiyoruz. Öyle 500 kişi, 1000 kişi izleyip bizi öyle yüz binler izliyor falan diye yalan söylemeyin. Sizi de deşifre ederim. Bundan sonra Sarıyer halkını hiç kimse kandıramaz, tamam mı? Ben rakamlarla konuşuyorum. O yaptığım haber 19.000 kişi izledi. Mesela geçen hafta bugün canlı yayın yaptım. Facebook'ta 13.000 kişi, Instagram'da 20.6 kişi izlemiş. Yorum olarak da 133 kişi. Bende olan yorum Sayın Oktay Başkan. Devam ediyorum. Oktay Başkan 2025 asfalt yılı olacak diye bir haber yaptık biz. Ne kadar izlendi ben size söyleyeyim. 17.900 kişi Facebook'ta izlemiş ve 88 tane yorum var. Aynısını Instagram'da da var. 27.200 kişi izlemiş. Kaç yorum var? 133 tane yorum var. Oktay Başkan, senin sayfanda birer tane yorum yok. Bu Gariban Osman'ın sayfasında olan yorum izlenmeyi görüyor musun? Sokak röportajı yapmışım. Belediyenin hizmetlerini nasıl buluyorsunuz diye. 25.200 Facebook'ta, 26.300 Instagram'da, toplamda 51.500 kişi ve 100 küsür tane yorum gelmiş. Sizin sayfanızda hiç böyle bir şey yok. Sayfanız çok kötü yönetiliyor. Oraya bir dizayn gerekli. Önceki dönemdekilerle bence irtibata geçin, benden size tavsiye. Son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Muhtarlarla yaptığım haber biliyorsunuz Sarıyer'de çok yankılandı. Bu da tamı tamına 37.580 kişi izlemiş sadece Facebook'ta. Yorum kaç derseniz onu da söyleyeyim. Bizim biliyorsunuz yalanımız, dolanımız, entrikamız olmaz. Tanıyanlar tanımayanlara sorsun. 172 tane yorum olmuş. Evet, koskoca belediye başkanının sayfasını yönetemiyorlar. Bu işi de bilmiyorlar. Buradan ben söylüyorum başkana, buraya bir revize gerekli. Önceki dönemdeki insanlar işinin hakkını veriyordu ama şucu bucu diyerek şu an sindirilmeye çalışıyorlar. Bence onlarla bir görüşün diyeceğim. Evet, vaktinizi de fazla almak istemiyorum. Dün benim doğum günümdü. Biraz da yoğundum. WhatsApp'tan yazanlar oldu. Facebook'tan yazmışlar, işte Messenger'dan. Arayanlar da oldu. Ben hiç kimseye cevap yazamadım pek. Buradan beni arayan, soran, düşünen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah hepimize hayırlı ömür versin diyorum. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu da sokakta, otobüste, kafede, lokantada beni gördün mü gösterdiğiniz ilgi, sıcak samimiyetten dolayı beni görenlere, sokakta olsun, diğer yerlerde olanlara çok teşekkür ediyorum. Bu güzel düşünceleriniz bize güç veriyor. Sizlerden ricam, tüm Sarıyer'e buradan bir ricada bulunmak istiyorum. İyiye, dürüste sahip çıkın.
Çakala çukala meydan bırakmayın diyorum. Gerçekler er ya da geç ortaya çıkacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sizin vaktinizi fazla almıyorum ama şunu yapın. Beğenin, videoyu paylaşın. İçinizden gelen her şeyi de yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Her geçen hafta volümü yükselterek canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, saygılar.